Farfa kölesi zaten ekstraya gerek yok diyorlar. Bu ne terbiyesizlik.
Anıl şu an nasıl biliyor musun?
Sana köle diyor oğlum millet. Banlayayım mı?
Ya, banla.
Time out atayım. Mimi? Kalk. Char çok iyi değil mi ama baksana.
What are you?
We are the spear of vengeance. We come for you, deceiver.
Kalista gibi değil böyle şey. Dota karakteri gibi olmuş.
Oğlum baksana ikimiz de başka karakter gibiyiz.
Değil mi? Dota karakteri gibi olmuşum ben böyle biraz.
Kalista Thresh değiliz sanki.
Küçüğüm ben biraz sanki. Niye?
Ben de küçüğüm sanki.
Haya aldım, ayarları haya aldım acaba o yüzden mi?
<laughs>
Yoksa küçük müyüm ben?
Aa, lan bu ayarlar ne? Skill atınca skill çıkıyor ekranda.
Ha, onun şeyi kapatıyorsun.
Dur.
Hemen bir tane düğme o.
Exhaust heal'ları var oğlum adamlar. Nasıl dive'lıyoruz?
İkisi de yok. Ne alaka? Sen nerenle oynuyorsun oyunu?
Kanka ha, tamam atmışlarsa görmedim. Ne yapayım? Güzel.
Let's go man. Yok int buraya.
İki oldular ya zor. Bunu tutarsan belki.
Aha. Kes kes kes.
Heh.
Buna da şimdi. Bekle, Hail of Blades'i bekle.
Tamam bekle birazcık.
3 ol. 3 ol 3 ol pushla. Kuleyi alırız zaten. Kuleye niye bırak?
Oğlum çok güzel lan kostümler. Kostümlere bakmaktan oyun oynayasım geldi. Ah be.
Şunları pushlasaydın keşke. Böyle kalmasaydık ya.
My bad ya.
Ne yapacağız şimdi? Bayağı troll oldu bura.
Ayarlardan ya. Dur.
Oo. Fokus.
Senin kostüm bayağı iyi olmuş bu arada, vazgeçtim.
Ses farklı çıkıyor. O güzel bence.
Şey W efekti de farklı gözüküyor.
He.
Bunu pushlayalım da base atalım. Ben benimkini de sevdim bu arada ya. Tipi kötü de basic atakları ve bak bunun bir de hook atarken tam belli olmuyor.
Seninki harbi sıska biraz ama bu arada ha. İnce. Hep renk ya bu da çok hani ekstra ekstra iyi değil bence de. Diğerlerine
Yani diğerlerine bakınca.
Kalista'yı da ne yapabilirler bilmiyorum ya. Kalista yani.
abi her şey yapılır bence ya. Exhaust'ları geldi ya.
Hook tutarsa ya E ile girmek istemiyorum. Aa şey geldi, Kindred geldi. 5 level.
Döneriz onu ya. Oo ha. Gir bakayım.
Q'su yok da herhalde.
Yavaş oyna, E yok. Kovala kovala. 3 saniye slow atacağım. Bunun E'si gelmedi galiba ya. Bir tane base'i ölüyor. Keşke basic atsaydım flash atıp. Senin flash'ın varmış lan. Oo, biggest troll in the game.
Flash'ımı şey için harcadım. No no no. Flash'ımı montaj için.
Biggest troll in the game.
Montaj için saklıyorum. Aa Guardian kurtardı adam.
Ah, Q'yu atabilsem Ekko'ya. GG.
Tristana beni kesecek. Evet, middeymiş. Yardım lazım.
<laughs> Geliyorum.
Niye oradaki o adam? Cooldown ne kadar düşürdük şimdi bu?
Saldır.
Onu bilmiyorum bak ben.
Aa. Ultimate Hunter mı girdi?
Kanka 26. %26 galiba.
%26 olmuyor ki 26.
26 o zaman işte.
<laughs> Abilities.
Ya o farklı bir şey. Neyse.
Bak sabit 6 veriyor, bir de her stack için 5 veriyor. 4 stack var, 26 şey toplam. Ultim için sadece.
Nasıl ölmedi lan o? Keseriz ya. Ölme.
Yani.
Aa, ultisi gelmiş ya. Tris nasıl ölmedi lan orada? Bir canla kaçtı herif ya.
Ekko mu geliyor? Benim MR'ım yok ya.
Eskiden neymiş biliyor musun? CDR'dan sonra %20 stackleniyormuş toplam. %20 azaltıyormuş toplam süresini.
Heal mı bastı lan onlar?
Allah Allah, sanki daha fazlaydı ya.
Öyle yazıyor. Reddit'te okudum şimdi.
%20 az gibi geldi.
Full stack'te mesela 100 saniye ise 80'e düşürüyor.
Zaten 5, 4, 3, 2.
Dön dön. Kes bunu. Ivern geliyor.
Clean ha. Clean farm, clean.
O zaman buff gelmiş. Ultimate Hunter'a.
Ultim.
Hala 120 saniye abi, bu ne rezalet. Kes bunu ya, ne yapayım?
Yeni sezonda Farfetch ölmekten kurtaramayacaksın herhalde.
Allah.
Ryze, Ekko var arkada.
Niye ölmüyor o adam? Çok tuhaf. Damage yemiyor.
Daha Yuumi tuttum havada. Ulti atarken. Of, smurfing ya benim.
Farfetch Farfetch.
Ah!
Aa, üzül.
Oğlum ben bu kostümü çok sevdim lan. Oynuyorum.
Kanka bilmiyorum, biraz ulti atayım sana, gel.
Yer olmadığınca anlamadım ben.
Tamam. İçinde Yuumi vardı ya.
Aa gerçeğiymiş lan.
İçinde Yuumi vardı. Anlaşılıyordu aslında.
Aa biriktir.
<laughs> Biriktir. E yok.
Şeyin nicki Hi I am Ron lan. Ha?
Aha.
Iron değil mi o? Tamam okuyamadım.
Kes kes kes.
Evet.
Basic. Macera dolu Amerika.
Dolu Amerika.
Runaan bitti ama olsun. Sanki daha mı iyi olur ikinci item Guinsoo?
Hayır.
Niye?
Sana ne?
<laughs> Git uyu vallahi ya.
Hadi macera dolu Amerika. Ama adamlar oynamıyor ya karşısı sanki. O kadar shutdown verdik. Oynama istekleri gelmedi mi? Şey demiyorlar mı? Tristana Kalista'yı şey yapıyor. Macera aradı. Macera dolu Amerika. Olsa güzel gözükecek ama. Lanternim yok.
Gel gel savaşalım. Ekstra şey.
Kaldım burada, aç kapıyı.
Şurada saklanabiliyor muyuz ya? Öyle bir şey var mı?
Aa, ne oluyor lan?
Şurada saklanıyor bazıları.
Abi.
Nasıl saklanıyor?
Orada aynen orada. Şurada.
Emin misin? Şu an bence görebiliyorlar şu anda kuleden.
Aynen. Birazcık daha şöyle. Birazcık daha şöyle. Aynen şu an. Şu an göremiyorlar.
Ben inanmıyorum buna.
O ward'dan gözüküyor şu an. Bizim vision. Bak seni kimse görmüyor.
Sen minyonları görüyorsan minyonlar da seni görüyor bu arada.
Tam ward'dan görüyoruz minyonları.
Ben inanmıyorum şu anda.
Hmm. Duvarın sağına geç bakayım, minyonları görmeye devam edebilecek misin?
Sen yoksun aslında.
<laughs> Görüyor, görüyor, görüyor. Lantern at, lantern at.
Yok, daldım içeri.
Adamlar koşturmaya başladı.
Macera dolu Amerika. Ne güzel fight oldu. Sen eğer görünmez olduğuna inanabiliyorsan görmüyorlardır.
Öyle.
Deve misal.
Ultimate Hunter useless kaldı biraz ya, bilemedim.
Ha. Bence
Ravenous daha mı iyi?
iyice canı dolduruyor.
Ravenous daha iyi abi.
Revenant.
Psst.
O ya.
Gerçeği lan bu.
Gerçi yok.
Ne kadar sıkıcıydı oyun ya.
Evet ya.
Hiç yemin ediyorum hiç eğlenmedim ha.
Düşük elo. Ben mi AD carry oynadım birden?
Yok.